Selam. New Jersey'de indim. Penn Station'a geldim. Şu an New York metrosundayım. Hostele doğru gidiyorum. Nasıl Austin'i, Chicago'yu, Boston'ı ne kadar sevdiğimden bahsettiysem bu şehirden de ne kadar nefret ettiğimden bahsedeceğim. Herkesin favori şehri ama ben nefret ediyorum. Birazcık metroyu göstereyim. Başlayayım tekrar anlatmaya. Herkes bu kadar severken ben neden sevmiyorum? Çünkü gelir gelmez şu pis sidik kokusunu aldığım için sevmiyorum. Pisliğin dışında binlerce evsiz olduğu için ve hepsi deli olduğu için sevmiyorum. Ya çoğunun psikolojik sorunları var. Psikolojik sorunları olmayanlar da sokakta insanların verdikleri paraları toplayıp uyuşturucu alıyorlar. Ve böyle yani hiç güvenli bir ortam değil. O yüzden güvenli olduğunu düşünmüyorum ve şey yapmıyorum. Yani ne kadar en iyi yerine giderseniz gidin, her yerde göreceksiniz. Bir de şey çok büyük bir sorun bence. Her şey çok lüks. Her şey çok lüks. Zaten tüketim toplumu olduğu için normal. Bir şey demiyorum. Fakat her şey bu kadar lüksken bu kadar aynı zamanda fakir olması buranın ve yani ne bileyim bu kadar evsiz olması vesaire bence çok rahatsız edici bir şey. Şu hostelin şeyine tekrar bir bakayım. Burası değil galiba ya. Hemen iki adım ötesiymiş ya, buldum şimdi. Şu kocaman bina. American Youth Hostels. Şey güzel duruyor. Ha, bina çok iyi. Zaten Centralpark hemen karşıda. Hani şu binanın arka tarafında. Allah'ım inşallah iyi bir yerdir ya. Ah, sıçtık. Nereden gireceğim? Lan öbür taraftan salak gibi yürüdüm ya. Öbür adam da burada kalıyormuş. Bütün metroda hep birlikte geldik. Ama bence yani dediğim gibi pisliği, şu kokusu yani genel ya bir kokusu var gerçekten.
Şehre geldiğiniz anda böyle sidik ve aspirin karışımı bir şey kokar mı? Yemin ederim bu kadar olur. Şimdi gireyim, check-in mi ne yapılıyorsa yapayım. Sonra yatacağım, uyuyacağım artık, yeter. Yeter. Tekrardan selam yağmurlu bir New York gününden. <laughs> New York. Kaldığım yer Central Park'a çok yakın. O yüzden sabah kalktım, hemen buraya geldim. Tabii ki <laughs> buranın elit kesimi buraya koşmaya gelmişti benden önce. Birazcık etrafı göstermek istedim. Her yerle ilgili video yaptım. Burayla da yapayım istedim. Dün şeyden bahsediyordum. Aslında belki direkt o videoları yayınlamam, direkt bunu koyarım. Emin değilim tabii de. Bahsettiğim şeyleri biraz özet geçeyim. Tabii ki nefret etmiyorum. Çünkü yapılacak o kadar fazla şey var ki, o kadar fazla fırsat var ki. Yani nefret edilecek bir şehir değil ama baktığınız zaman gerçekten çok pis ve yani bütün o verdiği güvensizlik benim için her şeye bedel yani. Çünkü güvenli hissedebileceğin bir yerde yaşamak istersin. Yani böyle sürekli tetikte olmak istemezsin ki biz bunu Türkiye'de yaşıyoruz yani. O yüzden daha çok öyle olmayan, ne bileyim mesela Chicago'da gayet güvenli hissettim. Aynı şekilde şeyde de öyle. Boston'da da öyle. Ama burada nedense ya sürekli tetikte olmam gerekiyormuş gibi, sürekli sırt çantamı önüme asmam gerekiyormuş gibi hissediyorum. Belki tamamen bu benimle alakalıdır. Ama ya gelir gelmez gördüğüm o manzara zaten bana yine aynı şeyi hatırlattı. Trenden bir iniyorsunuz gerçekten şey gibi, yani böyle terk edilmiş bir yere sizi bir anda bırakmışlar gibi oluyorsunuz. Ki trenden indiğim istasyon Penn Station. Penn Station buranın her şeyi, yani buranın en merkezi yeri. Ya düşünün ki bir yer var ve oradan her yere gidebiliyorsunuz. Penn Station'dan New York'un her yerine gidebiliyorsunuz. Ve o kadar merkezi bir yerin o kadar korkunç olması bana çok anlamsız geliyor açıkçası. O anlamsızlığın içinde birazcık boğuldum yani dün. Çünkü ya indim mesela gerçekten terk edilmiş bir yerde, böyle çok basık, çok kirli, böyle paslı makinelerin olduğu bir yerde iniyorsunuz. Yani istasyon o. İnanılmaz korkunç yani. Bir de akşam indim. Ondan sonra çıkıyorsunuz istasyondan, evsizler metronun şeyinde oturuyor. Metronun çıkışında oturuyor.
Tabii ki çoğunlukla size laf atmayacaklardır ama ya onları öyle görmek bile yani acaba beni takip eder mi korkusu yaratıyor. Önemli olan bu zaten. Yani herkes çok rahat. İnanılmaz bir rahatlık var. Yani mesela ben şey yürüyordum, tedirgin yürüyordum ama bunu asla yüzümden anlayamazsınız yani tedirgin olduğumu. Çok rahat görünmeye çalışıyorum. Çünkü anlarlarsa belki takip edebilirler. Belki benden para isteyebilirler. Bir şey yapabilirler. Ve yani büyük bir ihtimalle New York'un şeyleri de öyle, yani local'ları da aynı şekilde. Büyük bir ihtimalle onlar da aynı şekilde hissediyordur diye düşünüyorum. Çünkü yani herhangi biri size bıçak çekebilir, bir şey yapabilir. Ve yani yapacak hiçbir şeyiniz olmayabilir. O yüzden bence bu tür şeyler çok önemli. Hatta o yüzden kalacağım yeri de ona göre seçtim. Dedim ki yani buraya en azından yakın olsun, yürüyebileyim. Çünkü yani ne kadar sürekli her şeye metro kullanmak çok rahat olsa da önceki geldiğimde öyle yapmıştım. Şu an nedense yürümeyi daha çok sevdiğimi fark ettim. Chicago'da sürekli yürüdüm. Yani 40 bin adım, 50 bin adım attığım günler oldu. Boston'da da sürekli yürüdüm ve Boston'da bisiklet kullandım çoğunlukla. Orada bisiklet ucuzdu. Ama burada bütün fiyatlar fırlamış. Yani önceki geldiğimde ya yanlış hatırlamıyorum diye umuyorum ama 15 dolara 7 günlük pass almıştık. Şu anda 22 dolar olmuş ve hani 15 dolar şeydi. Yani o gün o zaman 4 gün falan kalmıştık. Geri kalan 3 gün için dönüşte bileti satmıştım başkasına. Demiştim ki bak bunun 3 günü var. Yani <laughs> 3 gün bedava kullanabilirsin. 5 dolar falan onu satmıştım yani. Bildiğin 10 dolara 4 gün sınırsız bir metro kullanım hakkı elde etmiştim. Ama şu an 20, ay pardon 22 mi dedim? 29 dolar. 22 değil 29 dolar. 30 dolar yani çok fazla 7 gün için çok fazla. Günlük olarak baktığınızda çok iyi ama ben burada 7 gün kalmayacağım. Ben bugün ve yarın buradayım. O yüzden benim için çok kötü. Yani tek bilet de 2.75. Büyük bir ihtimalle onu yapacağım ama genellikle yürümeyi seçeceğim. <laughs> Bunu da söyleyeyim şimdiden. O yüzden çok güzel yerler göreceğimi düşünüyorum. Çünkü en çok yürüyerek yani bir yer görüyorsunuz. Çünkü metro yerin altında gidiyorsun bir yere çıkıyorsun. Gördüğün kadar yani. Ama o gidiş yolunu görmüyorsun. Böyle insanlar koşuyor falan. İşte ufacık da olsa şehir hayatından kaçmaya çalışıyorlar. Ya bilmiyorum neden burayı sevmediğimi gerçekten bilmiyorum ama büyük bir ihtimalle bana birazcık İstanbul'u anımsattığı ve oradaki güvensizliği verdiği için olabilir.
Çok büyük olması vesaire benim umurumda değil yani ama bu evsiz sorunu çok sıkıntılı. Yani bilmiyorum, çok tuhaflar. Hiçbir şey yapmadan bile sizi rahatsız edebilirler. Önemli olan o bence. Şimdi bu kadar şey de olmak istemiyorum ama şimdi buradaki evsizlerle aslında bizim aklımızda canlandırdığımız evsiz kavramı da çok farklı. Ondan da birazcık bahsedeyim. Ya mesela hani bunu söylemek çok şey gelmiyor. Şey gibi geliyor şu an. AK Partili dayıların hani iPhone 12'n var niye konuşuyorsun falan demesi gibi oluyor ama ya bu gerçek, yani burada olan bir gerçek. O yüzden neden evsiz olduklarını anlamakta zorluk çektiğim yani bir neden. Ya mesela şey giyiyor işte sürekli, ne bileyim Nike ayakkabısı var. Çok güzel, çok güzel botları var. North Face botları var. Ya baktığın zaman asla evsiz demezsin. Yani söylemek istediğim şey o. Evsiz demezsin. Ne bileyim onun da iPhone'u var. Ama evsiz demezsin. Demek istediğim şey o. Ve bu bana çok tuhaf geliyor bu insanların evsiz olması. Oo, böyle çok güzel gözüküyor. Ya bana söylendiği şuydu. Çoğu insan parası olmadığı için değil, bunu seçtiği için evsiz oluyor. Yani evsiz gibi yaşıyor. Bunun da nedeni şu. Buradaki insanlar çok tembel. Çok tembel. İnanılmaz tembeller ve çalışmadıkları zaman işsizlik ödeneği alıyorlar. İşsizlik ödeneği de normalde çalıştıklarında alacakları paranın 3'te 2'si falan yapıyor. Ve ayrıyeten yemek ihtiyacı, bilmem kira ihtiyacı, onlar da ayrı olarak veriliyor. O yüzden baktığın zaman bazı kişiler için çalışmamak aslında çalışmaktan daha avantajlı. Ama böyle olduğu zaman da yani kiranı karşılayıp karşılayamayacağın belli olmadığı için bir süre evsiz olarak yaşayabiliyorsun. O yüzden yani bunların durumları bu şekilde. Ve gerçekten bazen evsiz, yani çalışmamak çok daha avantajlı burada. İnanılmaz bir durum yani. <laughs> O yüzden zaten işçi açığı var sürekli. Sürekli yeni iş gücü gerekiyor. Ben şuradan yürüdüm. Şu an böyle geldim geldim buradayım. Nereye gittiğimi bilmiyorum ama şöyle bir dolaşacağım yani. Zaten önceki geldiğimde şeye falan gittiğim için ne bileyim işte Times Square, Empire State, bunların hepsine gittiğim için Brooklyn Bridge. Bu arada <laughs> önceki geldiğimde Brooklyn Bridge'e gittiğim aynı yağmurluğumla bugün dolaşıyorum. O gün de yağmur yağıyordu. O yüzden bugün gitmeyeceğim Brooklyn Bridge'e. Aynısı. 2 sene oldu, hiçbir şey değişmemiş.
Dediğim gibi yani tuhaf tuhaf durumları var buranın da. Ama yine büyük konuşup gerçekleşmesinden korktuğum bir şey burada asla yaşamam diyebilirim yani. Çok zor burada yaşamak. Kiralar çok absürt bir şekilde yüksek. İstanbul düşünün mesela. Şu an çok espri dönüyor. Hem ona da bir şey olur. Gönderme olur. <laughs> Ya Bodrum gibi bir yer yani. Kerpiçten yapılmış ev gibi. 2500-3000 dolar falan. Çok kötü yani. Birim olarak karşılaştırdığınızda İstanbul'la aynı ama dolar olarak baktığınızda çok yüksek. Neyse, neden bugün çok karamsar konuştum bilmiyorum. Böyle çok kötü kötü konuşuyorum ama sırf burayı sevmediğimden yani. Önceki geldiğimde çok sevemedim yani. Herkes buraya çok aşık. Ah, ah New York mükemmel falan ama işte sevemiyorum yani. <laughs> Şimdi şey diyeceksiniz, sevmediysen niye geldin? <laughs> O yüzden 2 gün kalıyorum. Bavulumu buraya yollamıştım, onu almaya geldim. Bir de uçuşum buradan Türkiye'ye, o yüzden buraya geldim. Ama bu şekilde kendi kendime konuşmak hoşuma gidiyor. Arada insanlar dönüp bakıyor. Bu ne diyor böyle diye. Anlamıyorlar çünkü dili. Ama umurumda mı? Asla değil. Ay bir de ondan bahsedeyim. <laughs> Şimdi şey çok tuhaf. Burada atıyorum Türk bir arkadaşınız var ve çok rahat Türkçe konuşabiliyorsunuz. Yani birinin arkasından konuşmak, dedikodu yapmak olarak değil ama Türkçe konuşurken çok daha rahat hissediyorsunuz. Sonra Türkiye'ye döndüğünüzde böyle şey oluyor. Oha, herkes bizi anlıyor şu an falan oluyor. O da çok tuhaf. <laughs> Ama şu an tek başımayım. Of, yağmur çok aktı ya. Bir yere gireyim. Kahvaltı yapayım. Sonra yine devam ederim. Telefon da bayağı ıslandı. Bu arada evet, bu telefon kamera değil. Herkes yazıyor şimdi kesin bir şey olacak telefonumun kamerasına. Ben de çok seviyorum. Ve iPhone da değil. Samsung. Neyse hadi görüşürüz. Bye.